Patron yok mu? Efendim yok mu? Sayın büyüğüm yok mu? Orta Doğu mu büyük, ben mi büyüğüm? Çabuk söyle.
Siz efendim.
Hı. Tamam canım.
Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. İsmail İncekara'ya veda. Türk televizyonlarına bir dönem damgasını vuran, Kurtlar Vadisi'nde canlandırdığı İplikçi Nedim karakteriyle hafızalara kazınan İsmail İncekara, geçirdiği kalp krizi sonrası hayata veda etti. Oyuncu için İstanbul Tekel sahnesinde anma programı düzenlendi. İncekara'nın cenazesi törenin ardından Beykoz İskender Paşa Camii'nde kılınan namazdan sonra Kanlıca Mezarlığı'nda son yolculuğuna uğurlandı. Acı haber sonrası İsmail İncekara için Üsküdar Tekel sahnesinde anma programı düzenlendi. Programa oyuncunun ailesi ve yakınları olmak üzere arkadaşları da katılım sağladı. Törende yer alan İncekara'nın yakınları hayatını kaybeden oyuncularla ilgili anılarını paylaştı. İncekara'nın cenazesi törenin ardından Beykoz İskender Paşa Camii'nde kılınan namazdan sonra defnedilmek üzere Kanlıca Mezarlığı'na götürüldü. Cenaze törenine İsmail İncekara'nın ailesi ve yakınları başta olmak üzere oyuncu arkadaşları da katıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sinema, dizi ve tiyatro oyuncumuz İsmail İncekara'ya Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Yayınımıza katılan tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.